Ceviz yaprağının faydaları nelerdir? Ceviz yaprağı çayı, sindirim bozukluklarında, kabızlıkta, iştahsızlıklarda ve kan temizliğinde etkilidir. Ceviz yaprağının kan durdurucu, kuvvetlendirici ve bağırsak kurtlarını ve bağırsak solucanlarını düşürücü etkisi vardır. Ceviz yaprağı çayının iştah açıcı, kan şekerini düşürücü ve kuvvet verici faydaları bulunmaktadır. Özellikle, diş eti hastalıklarında güzel sonuçlar elde edilir. Ağız içi hastalıkları, ağız boşluğu iltihabı, diş eti, boğaz ve gırtlak hastalıklarında gargara yapılmalıdır. Deri hastalıklarında antiseptik olarak haricen kullanılır. Ceviz yaprağı kaynatılarak, egzama, uçuk ve raşitik hastalıklarda, kemik çürümesinde, kemik deformasyonunda ayrıca iltihaplı el ve ayak tırnaklarında kullanılabilen çok etkili bir banyo katkısı elde edilir. Ceviz yaprağı suyu, ayak kokusuna ve terlemesine iyi gelir. Bu